Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi de kısa bir kayıtta size Friedman varyans analizini SPSS ile nasıl yapılacağını demonstre edeceğim. Merak etmeyin, bunların hepsini canlı dersimize katılırsanız birlikte de uygulama imkanımız olacak. Friedman varyans analizi non-parametrik bir test olduğundan hangi menüden bulacağız onu? Non-parametrik testler K Related Samples. Çünkü ikiden fazla ölçüm yapılmış olması lazım. Numerik veya sıralı kategorik bir ölçüm yapılmış olması lazım dedik. Bizim elimizdeki değişken bizim yaptığımız analizde 3 kez hemoglobin A1C düzeylerini ölçmüştük. Onları işaretledim. Sağ taraftaki kutucuğa geçirdim. Friedman işaretli olduğunu gördüm. Statistics menüsünü tıkladığımda deskriptif ve quartile'ları, çeyreklikleri isteyebiliriz dedim. Aslında deskriptifi burada istemek benim için çok anlamlı değil. Çünkü madem ki non-kategorik bir analiz yapıyorum, demek ki parametrik varsayımları sağlayamamışım. Muhtemelen aşırı değerlerim, uç değerlerim var. Veriler çarpık. Çarpık bir dağılımda deskriptifleri görmek doğru, sunmak doğru olmaz. Ama görebiliriz. SPSS'de bu imkanı vermiş, bakalım. OK dediğimizde çıktığımız şu şekilde. Önce tanımlayıcı istatistikleri bana verdi, ortalamaları verdi ve esas burada benim kullanacağım, makalemde, raporumda kullanacağım herhalde non-kategorik olanlar, yani minimum maksimum değerler, medyan, ortanca değerlerin kaç olduğunu belki kullanacağım. Onlara da bakma imkanım oldu. 6,9, 4,9 ve 5,2 imiş benim sırasıyla ortanca değerlerim. Ondan sonra Friedman bana sıralamaların ortalamalarını veriyor. Bir sıralama testi olduğundan, non-kategorik bir test olduğundan sıralamaların ortalamalarını verdi. Ve görüyorum ki birinci ölçüm daha yüksek, ötekiler daha düşük ve tekrar artmış. Ama esas bu benim için çok anlamlı değil. Bunları kullanarak arka planda bir formülde bana ki kare değerini hesaplamış ve bir p değeri bulmuş. P değerinin burada 0,000 olduğunu görüyorum. Yani küçüktür 0,05. Böylece arada anlamlı bir fark olduğu ortaya çıkıyor. P değeri anlamlı olduğuna göre arada anlamlı bir fark vardır. 3 ölçümden en az biri ötekilerden farklıdır diyebilirim. P değerini tekrar hatırlatayım. Çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi daha ayrıntılı bir şekilde P değerinin aslında 0 olmadığını 3.0 10 çarpı 10 üzeri eksi 177, şöyle 7 de yukarıya 177 olduğunu, yani kaçıncı sıfırdan sonra bir rakam geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla şu hatayı yapmamamız lazım. P değeri sıfırdır demememiz lazım. Evet efendim. Böylece 3 ölçümden en az birinin ötekilerden farklı olduğunu gördük. Ama sorumuz cevaplanmış değil tam olarak. Neyi merak ediyoruz şimdi? Acaba hangi ölçüm öbüründen farklı? Birinci ikinciden mi? Birinci üçüncüden mi? İkinci üçüncüden mi farklı? Bunları da görmek isterseniz ne yapacaksınız? İkili karşılaştırmalar yapacaksınız. Bunları önceki ünitelerimizde incelemiştik. Non-parametrik olarak, non-parametrik varsayımların karşılanamadığı durumlarda ikili karşılaştırma olarak ne kullanıyorduk? Wilcoxon testi kullanıyorduk ve menüsü de şuradandı. 2 related samples, two related, 2 ilişkili örneklem. Tekrar nasıl yapacağımızı gösterelim. Birinci ile ikinciyi karşılaştıracağız. Birinci ile üçüncüyü karşılaştıracağız. İkinci ile üçüncüyü karşılaştıracağız. Tek tek kombinasyonlarımı bu sefer el ile SPSS'teki bu eşleri SPSS'teki ilgili menüye geçirdim. Wilcoxon'un işaretli olduğunu gördüm ve OK dedim. Çıktıma bakıyorum artık. Wilcoxon burada test istatistiğini görüyoruz. Rankları, sıraların toplamını, ortalamasını görüyoruz. Esas neye bakmam gerekiyor benim? Burada P değerlerine, Z değerlerini hesapladı bana ve bu Z değerlerinden hareketle bir P değeri buldu bana. P değerleri de her üç karşılaştırmada da 2 ile 1'in karşılaştırması, 3 ile 1'in karşılaştırması, 3 ile 2'nin karşılaştırması, her grup karşılaştırmasında da P değerlerinin anlamlı olduğunu görüyorum. P değerleri çok küçük. 0, küçüktür 0,001 desem yanlış olmaz değil mi? Bayağı küçük P değerlerim var. Normalde bu P değerlerini çoklu hipotez testi aynı anda yaptığım için bundan alfa hatasının artma riski var demiştik. Bunu düzeltmek istersem Bonferroni düzeltmesi yapabilirim. Bonferroni düzeltmesi neydi? Her bir P değerini 3 ile çarpmam lazımdı. Çarpı 3 deyip bunu bulacağım. Çarpı 3 diyeceğim. Buna da çarpı 3 diyeceğim. Tabi zaten sıfıra çok yakın değerler olduğu için 3 ile çarpsanız bile gene 0,05'ten büyük olmayacak. Dolayısıyla Bonferroni düzeltmesi yapılarak bunun rapor edilmesi ve makaleye, rapora da bu şekilde yazılması uygun olacaktır. Evet efendim, böylece numerik değişkenlerle, numerik sonuç ölçütleriyle ilgili hipotez testlerimizin sonuncusunu da tartışmış olduk. Sonraki kayıtlarımızda, derslerimizde kategorik değişkenlerle, kategorik sonuç ölçütleriyle devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.